Ayrıca benim burada kalmam gerek.
Neden peki?
Yapmam gereken önemli bir şey var.
Neymiş o kadar önemli olan şey?
Hükümet için çalışıyorum. Taksiciliği yarı zamanlı yapıyorum.
Ayrıca burada kalmalıyım.
Hadi, neden?
Yapacak önemli bir işim var.
Önemli olan şey ne?
Hükümet için bir iş yapıyorum. Taksi sadece bir kılıf.
Ayrıca ben burada kalmalıyım.
Nedenmiş o?
Yapmam gereken önemli bir şey var.
Neymiş o kadar önemli olan?
Hükümet için çalışıyorum. Taksiciliği yarım gün yapıyorum.
Biraz çabuk olmamız gerekiyor.
Neden?
Çok önemli bir işim var.
Neymiş bu önemli iş?
Devlet sırrı, söyleyemem. Şoförlüğü part-time yapıyorum.
Hem buradan ayrılamam ben.
Saçmalama, niye?
Burada çok önemli bir görevim var.
Neymiş o kadar önemli olan?
Hükümet adına çalışıyorum. Taksi işi sadece bir kılıf.
Burada kalmalıyım.
Neden?
Önemli bir şey halletmeliyim.
Nedir bu önemli olan şey?
Hükümet görevim var. Sari sandıklar benim arabam.
Ayrıca benim burada kalmam gerek.
Neden?
Yapmam gereken önemli bir şey var.
Neymiş o kadar önemli olan?
Hükümet için çalışıyorum. Taksi şoförlüğünün işi olsun diye yapıyorum.